I be that young rapping dude. Might just trap with you. Coming with the thunder, baby. Might just snap it. Şu boğa sarbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Şey? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle ...bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahfesi... yahut kafesi. Eski dünya Yeni dünya, bütün akvabı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi. Mahşer, mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada. Çehreler başka. Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetlerden. Kimi Hindu... Kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah, ah o yirminci asır yok mu? O mahluku asil. Ne kadar gövdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa, maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz medeniyet denilen kahve, hakikat, yüzsüz. Sonra melundeki tahribe müvekkel espat. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden sayıkalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur, enkasi beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de ona merbeller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi, o metin istihkan. ...sarılır... indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemezsun iyi beşer. Bu göğüslerse bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhatti. O benim sun ibediyim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu. Çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki, ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın Gömelim gel seni tarih edesem sığmazsın Her cümercettiğin edvara da yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder istiyar Bu taşındır diyerek Bu taşındır diyerek Kabe'yi sen başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli süre yayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsen, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki, sen ki son ehli salibin kırarak sabletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi icraline ettin hayra, Sen ki, İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın, Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, Sen ki asara gömülsen taşacaksın, Hey ha, Sana gelmez bu ufuklar, Seni almaz bu cihat, Ey şehit olu şehit, isteme benden makber, Sana avuşunu açmış, Duruyor peygamber, Sana avuşunu açmış, Duruyor peygamber, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir kara. Ne hayasızca taş ki, ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila.